Merhabalar, bir podcast'in 7. bölümüne hoş geldiniz. Ben Melek. Umarım keyfiniz ve enerjiniz yerindedir. Bugün biraz daha kendimize, iç sesimize ve gerçek potansiyelimize yeniden yaklaşmak için güçlü bir rehber getirdim. Belki daha önce hiç duymadınız. Yani bence psikoloji lisansında olanlar duymuştur mutlaka. Fakat biraz daha böyle hayatın akışını değiştirebileceğinizi hissettiğiniz bir felsefeden bahsedeceğim, bir terapi biçiminden bahsedeceğim bugün. Gestalt terapiden bahsedeceğim. Peki nedir bu Gestalt? Biraz daha akademik terimlerden kaçalım istiyorum. Aslında Almanca kökenli bir kelime, bütün, şekil, biçim anlamına geliyor. Gestalt terapiden adından da anlaşılacağı gibi aslında bizim çok da parçalanmış değil, bir bütün olarak ele alınmamız gerektiğini savunuyor. Bu yaklaşım psikolojide diğer akımların aksine bizi hasta ya da böyle bozuk olarak etiketlemekten kesinlikle kaçınıyor. Çünkü Gestalt'a göre bizler arızalı makineler değiliz. Sadece büyüme potansiyeli olan ama bazen böyle tıkanıklar, pürüzler yaşayan canlılarız. Bu yüzden bu bakış açısının çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Gestalt terapiye göre ayrıca hepimizin içinde inanılmaz bir büyüme ve gelişme gücü var. Eğer şu an kendinizi çok da iyi hissetmiyorsanız bunun nedeni aslında çok da bir hastalık değil. Daha çok bir büyüme bozukluğu, uyumsuzluk ve ahengin bozulması olarak görülüyor. Yani bir şey yolunda gitmiyor ama bu sizin doğanızın bozuk olduğu anlamına gelmiyor. Sadece doğal akışınızda bazı pürüzler var ve en önemlisi Gestalt sorunu sadece sizde ya da çevrenizde görmüyor. Diyor ki sorun sen ve çevren arasındaki etkileşimde. Yani kişi çevre alanının içinde oluyor. Bundan bahsediyor. Tıpkı bir dans gibi diyor aslında. Diyor ki sen adım atarsın, ortam değişir, ortam değişir ve sen adapte olursun. Bu dinamiğin de bizim aslında psikolojik sağlığımızı etkilediğinden bahsediyor ve belirlediğini söylüyor bize. Şimdi duralım, burada bir düşünelim. Çoğumuz terapi kelimesini duyduğumuz zaman bir uzmanın bize tedavi etmesini ya da böyle bize sihirli bir formül vermesini bekliyoruz. İşte elinde bir sihirli değnek var ve o bize dokunduğunda biz iyileşeceğiz diye düşünüyoruz. Yani genel olarak düşünce bu. Ama Gestalt diyor ki hayır, sen bir mağdur değilsin. Sen kendi ihtiyaçlarını karşılayabilen, kendi sorumluluklarını alabilecek ve kendini gerçekleştirebilecek aktif bir katılımcısın diyor. İşte bu bakış açısı da bence bize gücümüzü geri veriyor. Kurban rolünden çıkıp kendi hayatımızın dümenine geçme cesaretini aşılıyor. Ve bu yaklaşımın temelini oluşturan da bir cümle var. Psikolojik sağlığımızın bozulmasının temel nedeni sağlıklı bir kendilik gelişiminin sağlanmamış olmasıdır. Yani kendimizle kurduğumuz ilişkinin kalitesi her şeyin anahtarı haline geliyor. Gestalt terapinin ana mantığı da bu oluyor. Peki her şey buraya kadar güzelse, tamsa neden hepimiz pürüzsüz birer hayat sürmüyoruz? İşte burada Gestalt'ın psikolojik sorunların düzeyleri olarak bahsettiği, yani nevrozların katmanları devreye giriyor. Kurucusu bu durumu 5 farklı düzeyde açıklıyor.
Birinci düzey klişe düzeyi. Bu aslında hepimizin bildiği ama farkında bile olmadığı çok yüzeysel etkileşimler. İşte nasılsın, iyiyim, sen nasılsın gibi otomatik pilotta yaşadığımız, gerçek duygularımızın çok da içine girmediği, kültürel kodlara göre yaptığımız konuşmalar, selamlaşmalar. İşte Instagram hikayesinde her şey yolunda paylaşımları var ama kişi belki de arka tarafta bir depresyonda olabiliyor. Bu düzeyde gerçek bir temas yaşanmıyor. Sadece alışıldık kalıplar birbirini tekrar ediyor. İkincisi ise rol düzeyi. Bir adım daha burada derine iniyoruz. Diyoruz ki kendimize bir rol seçiyoruz ve bu role göre davranmaya başlıyoruz. Belki de hep güçlü olan, belki çaresiz kurban, belki de her şeye yetişen fedakar abi abla figürü gibi ya da sempatik esprili bir arkadaş. Bu rollerle alıştığımız temas biçimlerini tekrar tekrar kullanmaya başlıyoruz ve tıpkı bir tiyatro oyuncusu gibiyiz. Kendi repliklerimizi ezberlemiş bir oyuncu gibiyiz ve sosyal medyada hep pozitif görünmek zorunda hisseden, eleştirilere karşı hep savunmasız, işte umursamaz olan birini düşünün. O belki de cool rolünü oynuyor. Aslında o kadar da güçlü bir insan da olmayabiliyor. Kendimizi oynadığımız rollerle bir de o kadar özleştiriyoruz ki gerçek bizin ne olduğunu unutmaya başlıyoruz. Ve sonrasında ise 3. düzeye geçiyoruz. 3. düzeyde ben bir vaka örneğine girmek istiyorum. Burada Ayşe'miz olsun. Ayşe 20'li yaşlarında, üniversiteyi bitirmek üzere olan ve ailesi de ondan iyi bir şirkette güvenceli bir iş bulmasını istiyor. Ama Ayşe'nin içindeki ses aslında bir sanat atölyesinde çalışmak, kendi tasarımlarını yapmak, daha özgür bir yaşam sürmek istiyor. Burada da kör düğüm düzeyi alıyor. İşte Ayşe'nin durumu tam da bu düzeyde başlıyor. Bu düzeyde kişinin sağlıklı ve tamamlanmamış işleri tamamlamak isteyen tarafı ile sıkıntıdan kaçınmak isteyen tarafı arasında bir çatışma ortaya çıkıyor. Ayşe'nin bir yanı diyor ki hayallerine koş, diğer yanında diyor ki aman başıma iş açmayayım, ailemi hayal kırıklığına uğratmayayım, para kazanmak zor olur, daha güvenceli bir iş bulayım diyor. Bu çatışmadan uzak durmaya çalışıyor. Çünkü bu çatışmalar çok çok rahatsız edici olacak onda. Kendisinde endişe, böyle karışıklık, sürekli bir sıkışmışlık hissi verecek. Ne yapacağını bilemeyecek, bir adım atsa diğer tarafa çekilecek. Bu hislerden de kaçmak için ya ailesini suçlayacak ya da kendisini suçlayacak. Siz beni ne anlarsınız diyerek çevresindekini değiştirmeye çalışıyor. Ama aslında kendi çatışmasını kendisinin çözmesi gerektiğini fark etmiyor. Dördüncü düzey ise ölü düzeyi. Ayşe bu kördüğümde biraz daha kalırsa birbirine zıt güçler nedeniyle hareket edemez hale geliyor. İşte bu da ölü düzey oluyor. Ayşe artık ne ailesinin istediği yola yönelebiliyor ne de kendi hayallerinin peşinden koşabiliyor. Burada bir paralizi hali oluyor işte. Kendini tamamen sıkışmış hissediyor. Sanki böyle ruhu gitmiş gibi hissediyor. Sanki ne yapsa hiçbir şey değişmeyecekmiş gibi. O kadar yorgun düşüyor ki bedeninde de gerginlikler oluşmaya başlıyor. Belki de omuzları ağrıyor, başı ağrıyor ya da uyku düzeni bozuluyor. Çünkü içindekilerin dışarı çıkmasına izin verirse kontrolünü kaybedeceğine ve yıkılacağına inanıyor.
Ya ağlamaya başlarsam ve hiç durduramazsam, ya öfkelenirsem ve etrafımdaki herkesi kırarsam ve kaybedersem, bu korkuyla her şeyi içinde ve kontrol altında tutmaya çalışıyor. Yani bu ne kadar işlevsel bir hareket olabilir? Tabii ki de olmayacak. Bu da bizi 5. düzeye getirecek. O da patlama düzeyi. Bu Gestalt terapide aslında nihai hedef. Ayşe eğer 3. düzeyde yaşadığı endişe, bu karışıklık, sıkışıklık duyguları ile 4. düzeyde yaşadığı hareketsizlik ile yüzleşebilirse, ki bu bizim istediğimiz bir şey, yaşama yeniden geri geliyor. Korkularını bir kenara bırakıyor, içindeki o birikmiş enerjinin, bastırdığı duyguların dışarı çıkmasına izin veriyor. İşte o an duygularını yaşamaya ve yeniden hissetmeye başlıyor, hareketleniyor. Bu bir kontrol kaybı olmuyor. Tamamen kendi kontrolünü geri kazanmak oluyor. Çünkü artık kendini tutmuyor. Gestalt terapinin istediği bu yüzleşme sonucunda ise farklı farklı patlama türleri ortaya çıkıyor. Yaşanan bu patlama türlerinin yoğunluğu kişinin daha öncesinden içinde biriktirdiği şeylerin düzeyine bağlı oluyor. Tıpkı bir volkan gibi aslında ne kadar uzun süre suskun kalırsa patlaması da bir o kadar yüksek ve güçlü oluyor. Gestalt yaklaşımında kişinin ancak bu düzeye ulaştıktan sonra, yani bir patlama yaşadıktan sonra büyüme ve gelişmeye devam edebileceğine inanılıyor. Ayşe de bu patlamayı yaşadıktan sonra belki de ailesiyle açıkça konuşacak, belki kendi atölyesini kurmak için adımlar atacak, belki de bambaşka bir yola girecek. Ama içsel bir bütünlükle kendi seçimlerinin sorumluluğunu alarak ilerleyecek. Şimdi de daha önce aslında bahsettiğim bu tamamlanmamış işler Gestalt terapinin temel ilkelerinden bir tanesi. Bununla birlikte size bir vakayla tamamlamak istiyorum bu bölümü. Can'ın tamamlanmamış iş örneği. Can 20'li yaşların sonlarında başarılı bir kurumsal şirkette çalışıyor. Dışarıdan bakıldığında özgüvenli, neşeli ve her şey yolunda giden biri gibi. Ancak Can hayatında bir süredir devam eden bir gerginlik ve yorgunluk hissediyor. Özellikle iş yerinde patronuyla olan ilişkisinde sürekli bir böyle rahatsızlığı var. Patronun eleştirileri ona böyle çok ağır gelmeye başlıyor. Haksız bulunduğu durumlarda bile sessiz kalmayı tercih ediyor. Çünkü artık savaşacak bir gücü de bulamıyor. Bu durum ona hem iş verimliliğini hem de genel ruh sağlığını olumsuz etkiliyor. Şimdi Gestalt analizi yapalım birlikte. 5 tane düzeyden bahsetmiştim. Klişe düzeyine gelelim. Can iş yerinde ve sosyal çevresinde her şeyin yolunda olduğunu, patronuyla iyi anlaştığını söyleyen o rolü oynamaya başlıyor. Nasılsınız dediğinde harika gidiyor, yoğunluk var biraz gibi yüzeysel ve duygudan yoksun konuşmalara giriyor ve gerçek duygularını da tabii ki de gizliyor. İkinci düzey ise rol düzeyiydi. Can uyumlu, çalışkan, kimseyle problem yaşamayan, rolünü benimsemiş bir durumda. Eleştiri aldığında içine kapanıyor, kendini haksızlığa uğramış hissetse bile aslında sesini çıkaramıyor. Bu onun çocukluktan getirdiği, aslında babasının otoritesine karşı gelemeyen Uslu rolünün bir yansıması da olabilir. Babası Can'a en ufak eleştirisinde bile aşırı tepki veren çok dominant bir figürdü. Can babasıyla olan tamamlanmamış işini, yani ona karşı hissedip de ifade edemediği öfkeyi, hayal kırıklığını ve anlaşılmama hislerini tekrar patronuna yansıtıyordu. Kör düğüm düzeyine gelelim. Can patronuna karşı gelmek ile bu çatışmadan kaçmak arasında gidip geliyor. Bir yanı yeter artık ben de insanım, haksızlığa uğruyorum derken diğer yanı da aman sorun çıkarmayayım, işimi kaybetmeyeyim, babam gibi bir ya beni reddederse ben ne yaparım gibi gibi şeyler fısıldıyordu. Bu içsel savaşta Can da kronik bir karın ağrısı ve sürekli bir gerginlik hissi yaratmıştı. Ölü düzeyi bu da kör düğümde takılı kaldıkça Can iş yerinde tamamen donuklaşmaya başlıyor. İçindeki öfke ve hayal kırıklığı o kadar büyüyor ki patlamasından korkuyor. İçten içe eğer ağzımı açarsam tüm bir öfke kontrolden çıkacak ve her şeyi mahvedeceğim inancı var. Bu korkuyla enerjisi tükenmiş, motivasyonu tamamen gitmiş ve kendini adeta bir zombi gibi hissetmeye başlıyor. Terapi ve patlama düzeyi diyelim. Terapide boş sandalye tekniği kullanılıyor. Can'dan karşısındaki boş sandalyeye patronun oturmasını ve ona söylemek istediği her şeyi söylemesini istiyorlar. İlk başta çok zorlanıyor, böyle eli ayağı dolaşıyor. Sonra sanki patronun yerine babası oturuyormuş gibi tüm o bastırdığı duyguları sel gibi akmaya başlıyor. Bana hiç değer vermedin, sürekli eleştirdin, beni hiç anlamadın diye ağlamaya başlıyor ve bağırmaya başlıyor. Bu da öfke ve yas patlamasıydı. Terapist de Can'ın bu duygularını tamamen yaşamasına izin veriyor ve patlamanın ardından Can büyük bir rahatlama hissediyor. Omuzlarındaki yükü kalkmış gibi oluyor. Aslında bu patlama dediğimiz evrede Can sadece patronuyla değil, babasıyla olan o tamamlanmamış işini de fark etmesini ve yüzleşmesini sağlıyor. Terapiden sonra Can işte patronuyla daha sağlıklı sınırlar koyabiliyor. Haklarını daha yapıcı bir şekilde anlatabiliyor, savunabiliyor. Artık o uslu çocuk rolünü oynamak zorunda olmadığını hissediyor. İçsel olarak böyle daha özgürleşmiş, sorumluluğunu alarak kendi otantik benliğini yaşamaya başlıyor. Bu deneyim Can'ın için kendi hayatının dümenine geçmesini sağlayan gerçek bir dönüm noktası oluyor. Kısaca sevgili 20'li arkadaşlarım, işte Gestalt terapi dediğimiz şey, psikolojik sağlığı bireyin kendi sorumluluğunu alarak ve potansiyelini keşfederek aktif bir büyüme ve kendini gerçekleştirme süreci olarak görüyor. Ki benim de aslında podcastlerimde vermek istediğim ana fikir bu. Psikolojik sorunlar ise bu sürecin farklı aşamalarında ortaya çıkan kişinin kendi içinde yaşadığı çatışmalar ve ifade edilemeyen duygularla bağlantılı durumlar oluyor. Gestalt terapide de işte bu içsel sıkıntıların farkına varılması ve o patlama yoluyla aşılmasını kişinin yeniden sağlıklı hale bürünmesine olanak tanıyor. Bu süreçte tıpkı bir su birikintisinin duvarları yıkarak gürül gürül akmaya başlaması gibi oluyor. Biriken gerilim serbest kaldığında kişi doğal akışına geri dönüyor, potansiyelini serbestçe kullanabiliyor. Artık mış gibi yapmıyor aslında. Anı yaşıyor ve gerçekten de kendisi oluyor. 20'li yaşlar için sadece bir geçiş dönemi demek yanlış kalacak diye düşünüyorum. Aynı zamanda gerçekten kendimizi bulabileceğimiz, kendi rotamızı çizebileceğimiz, içsel patlamalar yaşayarak gerçekten büyüyebileceğimiz bir çağ. Kendimize yaklaşmaktan, gerçek hislerimizi dinlemekten çekinmemek, belki de küçük bir adım hayatımızdaki o büyük patlamanın başlangıcı olacaktır. Umarım bugün sizlere bahsettiğim şeyler iyi gelmiştir. Bir sonraki podcast'te görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.